Merhabalar. Bu sefer değişik bir video ile karşınızdayız. Kitap videolarında alışık <laughs> olmadığınız bir şeyle karşınızdayız. Dedik ki tam kulüpte bir senemizi doldurduk. O bir sene ne okuduk, ne ettik hepsi bir arada bir özet video çekelim diye düşündük.
Evet.
Şöyle bir üstünden geçelim. Hem tek tek videoları izleyemeyenlere, fırsatı olmayanlara da bir fikir veren bir video olsun. Hepsini, bütün kitapları tek bir videoda görebilmek için. Konuştukça biz her kitap hakkında fikrimizi söylerken yukarıya da link bırakacağız o kitabın ayrı videosu ile ilgili. İlgilenenler açıp okursa seviniriz. Ve bu arada rica edeceğiz, kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Çok inanılmaz fark ediyor. Azıcık izlenirsek biz de motive olarak bu işe devam etmek istiyoruz.
Evet.
Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum aslında Şeydoş. Seni beklettim ama araya girdim.
Ay, <laughs>
Bu 12 kitap benim için biraz gurur meselesi gibi bir şey oldu.
ay evet.
Gurur duyduğum bir şey. Çünkü bundan önce görsel bir işle uğraşan bir insan olarak kitap okumakta çok zorlanıyordum gerçekten. Ve geçmişte iyi bir kitap okuyucusuyken 15 senede geldiğim yer bayağı içler acısıydı. Ve senede 2-3 kitaba kadar düşmüştüm. Onu bu kitap kulübü vesilesiyle de kırmış olduk. Bütün kulüp üyelerine de tek tek teşekkür ediyoruz.
Ay evet.
Evet.
Bende de aynı etki.
Ve de şöyle bir etkisi oldu. Bir yazarla tanışıyoruz. Onun diğer kitaplarını okumak için bir motivasyon taşıyoruz ve esasında sayı 12 iken 20'ye çıkıyor gibi gibi tavsiye ederiz.
Ay evet.
Bekleriz kulübümüze. Şimdi sıraya sokmadık.
Başlayalım.
Her ay hangi kitabı okuduk diye ama bir kitabımız da eksik.
Hı hı.
Şu an elimizde değil. O da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü.
Saatleri.
Bu bizim başlangıç kitabımızdı.
<laughs> Evet.
Söyle bakalım. <laughs>
Gözümüzün nuru <laughs> aramızda değil.
Yani hepimizin bayıldığı bir kitap oldu. Doğru bir başlangıç noktası olduğunu düşünüyoruz bence kitap okumak için.
Evet. Ki ilk başta bence korkutucuydu. Hani başlangıç kitabımızın böyle hani bizi geriye iteceğini düşünüyordum.
Tabii. Ağır bir kitap. Bestseller falan gibi bir şey değil.
Evet.
Eski sonuçta. Türk edebiyat tarihinde önemli yere sahip bir kitap.
Ama herkese çok lezzetli gelmedi mi?
Üzerinde en çok konuştuğumuz, en çok ilham kaynağı olan, daha sonra da başka kitaplarda defalarca referansına rastladığımız bir kitap.
Evet.
Biz çok sevdik ve mutlaka okunsun diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Öyle. Şimdi sıradaki kitaba geçiyoruz. Ne dersin? <laughs> Ayfer Tunç, Yeşil Peri Gecesi. Bununla ilgili de bir videomuz var. Söz sende.
Evet, şuradan bir yerden açıp izleyebilirsiniz. Pınar'dan sonra tabii ki çok daha hafif bir dil geliyor insana. Biraz da herhalde kişisel zevk diyeceğim ya. Çünkü diğeri hani ağır bir dil ama yani insana çok keyif veriyor. Ayfer Tunç'ta da keyif aldık ama benim için o kadar şey olmadı. Hani böyle ay ya hani devam etmeliyim mi vermedi.
Osman var devamında. Grupta okuyanlar oldu, sevenler oldu.
Ha evet. Genelde de elimiz hep şeylere gidiyor. Yani mutlaka devamı olan kitaplara gittiği için de bir de onlar birikiyor köşede.
Tabii tabii. Hı hı. Bu bir üçleme zaten.
Yani 2'yi 3'ü okumamız gerekiyor.
Evet. Evet. Hikayenin devamlılığı da var diğer kitaplarda.
Evet.
O yüzden de merak uyandırıyor gerçekten. Bunu geçtik. Gelelim yerli edebiyattan devam ediyoruz.
Evet.
Oğuz Atay, Tehlikeli Oyunlar.
Sen ne düşünüyorsun?
Oğuz Atay, ben bayılıyorum ya.
Evet.
Ben kitabı mest olarak okudum. Yani gerçekten ara ara açıp bakılası, böyle içini açıp okuyup hatırlayıp aa diye düşünülecek. Yani çok güzel bir kitap.
Doğru. Bir daha bir daha okursun.
Tutunamayanlar da arkasından okursun. Tutunamayanları da tavsiye ediyoruz tabii arkasından. Hatta bu daha doğru bir başlangıç kitabı bence tutunamayanlardansa.
Bence de. Yani büyük bir ihtimal insanlar şeye kayıyor. Yani tehlikeli oyunları o kadar bilmediği için hep tutunamayanları duyup ona kayıyor. Duvarla çarpışıp <laughs> ve geri gidiyorlar.
Daha evet okuması daha zor. Tehlikeli oyunlar daha kolay okunuyor.
Evet.
Biraz üzücü, biraz o esprili diliyle ara ara güldüren. Ne öyle acı tatlı. Oğuz Atay çok güzel, çok seversiniz.
Kesinlikle seversiniz.
Ve geçiyoruz Latin edebiyatına.
Aa.
Bir sonraki ay.
<laughs>
Gabriel Garcia Marquez, Kolera Günlerinde Aşk. Ben bu kitabı okumadan önce Marquez'den ne okudum diye baktım. Başkan Babamızın Sonbaharını okumuşum. Bir de Kırmızı Pazartesi'yi okumuşum. Esas Yüzyıllık Yalnızlığı okumamışım.
Sen arka sokaklardan <laughs> gitmeyi seviyorsun.
<laughs> Yani tamamen bu kolera günlerinde aşkı okuduktan sonra koşarak Yüzyıllık Yalnızlığı okudum ben.
Kendi yolunda.
O aynı evren. Yani aynı şeyde geçen.
Evet.
Sevdik yani. Bayağı, bayağı güzeldi.
Ay çok sevdik.
Çok etkilendik. Evet. Öyle. Devam ediyorum. Şimdi bambaşka bir edebiyata geçiyoruz.
Aa, evet.
Amerikan edebiyatına. Yerdeniz Büyücüsü.
Ursula.
Ursula Le Guin. Sen ne düşünüyorsun?
Yerdeniz Büyücüsü yetişkinlere masallar hissi veriyor. Yani kesinlikle seriyi bitirmek isteyeceğiniz bir kitap.
Çok bilgece ve gözüne sokmadan yapıyor. Çok çok tatlı bir dili var zaten.
Çok yaratıcı.
Öyle. Çok sevdik. Grupta tamamlayanlar oldu.
Ay evet.
Yerdeniz serisini. Evet. Şimdi geliyoruz grubun en tartışmalı kitabına. <laughs> Kovboy Kızlar da Hüzünlenir.
Bir şey itiraf edeyim. Hala bu kitabı bitiremedim.
Tom Robbins. Gerçekten mi? <laughs>
Çünkü ya bu kitap beni kitledi ya. Böyle bir her evet her ayın kitabından önce hani o bitsin ki yani tertemiz artık öbürüne hani başlayayım.
Çok acayip bir kitap bu. Çok acayip. Evet.
Yok gene bir yere kadar gidiyorum. Ya baştan sona gidemedim.
Hippie kuşağının bir kitabı gibi.
Bilmiyorum.
Tom Robbins Amerikalı bir yazar. Onunla ilgili videomuz da var. Gerçekten grupta en az okunan, en az rağbet gören kitap oldu.
Bence herkesi kitledi. Devam etmek çok zorlaşıyor.
Zorlaştı. Okuması kolay değil. Hacimli de bir kitap. Ama bir bayağı komik, enteresan, içinde böyle ara ara soft porno ögeleri olan enteresan bir kitap. Boy Kızlar da Hüzünlenir. Değişik bir kitap. Filmi de var. Filmi de berbat yani.
<laughs>
Berbat, kesinlikle uzak durun. Onu geçtim. Şimdi geliyoruz en sevdicek kitaplardan birine.
Ya.
Salinger'in Çavdar Tarlasında Çocuklar. Bu bir klasik.
Çok güzeldi. Biz gerçekten başarılı seçimlerle gidiyoruz ama zaten herkes çok araştırıp seçenek sunuyor ve anket yapıyoruz.
Anket yapıyoruz evet grupta.
O yüzden yani kötüye düşmemiz de çok şey olmuyor, mümkün olmuyor. Çok yaratıcı bu da.
Evet. O tatlı ergen çocuk.
Yani bazı yazarların evet dili çok tuhaf, anlatamıyorsun.
Evet.
Hani böyle büyük edebi şeyler parçalamıyor sana ama çok güzel.
Çok sade, çok düz. Evet. Evet. O küçük ergen çocuk. Özlüyorsunuz o çocuğu yani bu kitaptan sonra.
Evet, benim ders aldığım kitaplardan biridir. Yetişkinlere masallar hissini vermişti bana.
Mutlaka okuyoruz bunu da. Senden devam ediyoruz.
Devam.
Saç Örgüsü. Bu senenin son kitabıydı.
Evet.
Bir bestseller'la devam ettik. Aslında çok seçtiklerimizin içinde bir bestseller yok. İlk defa bir bestseller okuduk.
Bazen de merak ettiklerimize gidiyoruz. Saç örgüsü. <laughs>
3 kadın, 3 hayat, 3 kıta. Tek bir talep, özgürlük.
Evet.
Böyle bir tagline'ı var.
Yani özgürlük için savaşan ya da direnen, uyanan kadınlar anlatılıyor.
Kadınların hikayesi. Daha çok senaryo gibi. Daha çok böyle okurken bir dizi izliyor hissi veren bir kitap.
Evet. Bakalım.
Geçtik.
Şöyle yapalım.
Onu da oraya kilitledik.
Çatı katı.
<laughs> Gülüyoruz çünkü hakkında çok tartışmalar ve sevenler, sevmeyenler.
Videoları yani şuralara koyduklarımızı izlerseniz anlarsınız.
Evet, anlarsınız. Nihan Kaya değişik bir kişilik. Aslında düşünce yazılarından oluşan kitapları da var. İyi aile yoktur, iyi toplum yoktur gibi. Bu daha çok edebiyat eseri diyebiliriz. Hikayelerinden oluşuyor.
Şimdi biz kulübümüzde de tartıştığımız için okuduktan sonra, tartışmak demeyeyim de konuştuğumuz için, evet, bazı kitapların buluşmaları çok lezzetli oluyor.
Fikir alışverişi.
Yani herkes o kadar başka şeyler söylüyor ki böyle bir anda kapılıp gidiyorsunuz. Çatı katı biraz öyleydi. Herkesin <laughs> söyleyecek çok şeyi vardı.
Evet, çünkü yazarı da sosyal medyada aktif bir yazar.
Ha, evet.
Çok böyle farklı çatışmalar yaratan tweetleri, paylaşımları var.
Tabii. Kitaptan bağımsız kişisel fikirler edindiriyor insana, yani hayata bakışı.
Evet. Seveni sevmeyeni çok, öyle söyleyelim.
O yüzden okuyup siz de kendi fikrinizi edinin.
Aynen öyle. Kısacık zaten, bir günde okursunuz. Hey, hey dediğimiz kitap.
<laughs> Evet. Ölüm bir varmış bir yokmuş. Yani benim için iki hikayeye bölünmüş gibi hissettiğim bir kitaptı. İlk kısmı kesinlikle soluksuz giden müthiş bir yerdi. İkinci kısım belki ilkinde o kadar etkilendiğim için, yani kitabın ilk benim için ayırdığım ilk bölümünde çok etkilendiğim için ikinci kısım o kadar etkileyici olmamıştı ama Saramago benim yazarlarımdan oldu mu? Kesinlikle oldu.
Ben bunun arkasından Körlüğü okudum. Yine Yüzyıllık Yalnızlık gibi esas popüler kitabın ilkinden sonra Körlük de bambaşka yani. <laughs> Çok şey.
Bazı insanlar güzel anlatıyor. Yalan yok.
Evet. Kurmaca bir dünyadan bahsediyor. Ama çok eğlenceli ve komik bir dili var ve kolay okunuyor bence.
Şimdi geldik.
Buna çok heyecanlı.
Yine <laughs> evet en güzellerden birine. Var olmanın dayanılmaz hafifliği.
Ya bu herhalde içimizin gittiği kitaplar. Büyük bir ihtimal siz de okuduğunuz aynı şey olacak. Sizi de olduğunuz yerden kaldırıp başka yerlere götürüyor gibi oluyor.
Kendinle ilgili şeyleri de açık ediyor gerçekten. Hani o sakladığın şeyleri biraz yüzüstüne çıkaran, bir cesaret edinerek okunulması gereken bir kitap.
Evet. Bu kadar açık nasıl anlatabiliyorlar insanı? Bilmiyorum, çok tuhaf. Yani siz de o zaman anlıyorsunuz. Aa, böyle şeyler yaşıyorum, hissediyorum ama yani ifade etmek bu kadar kolay olmuyor okuyana kadar.
Onun sinema filmi güzel bu arada. Tavsiye ederim ben. Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği'nin. Tavsiye ederiz.
Geldik.
Geldik son kitabımıza.
Evet. Adalet Ağaoğlu. Dar Zamanlar.
Dar Zamanlar Üçlemesi. Burada 3 cildi birden var.
Ha evet, bu o yüzden.
Bizimki Ölmeye Yatmak. Okuduğumuz kitap kulüpte.
Ölmeye yatmak.
Sen çok sevmemiştin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şuradan bir yerden linke tıklayın gidin. Bazı kitaplarda yani çok hani benlik tabii ki. Ne anlatılmak istendiğini anlamıyorum. Yani hikayeyi tabii ki anlayabiliyorum. Hani sürükleniyorum, gidiyorum, okuyorum, keyif de alıyorum. Yani bu korkunç bulduğum, hiç sevmediğim, işte okuyamadım, ay bu ne dediğim bir şey değil yani. Hani bunu yazmak da ayrı bir yetenek ama yazar benimle ne paylaşmak istiyoru çok yakalayamıyorum ya da karakterle çok bütünleşemiyorum. Çok bağlantı kuramadığımda da keyif verici olmuyor. Benim için öyle bir kitaptı.
Ben çok sevdim ya. Ölmeye Yatmak benim için şey.
Evet. Gördüğünüz gibi bambaşka hissedebilirsiniz yani.
Başka bir yerde. Zaten evet, bir Ankara'da geçen bir hikaye. Bir doğma büyüme buralı olarak tabii ayrı bir anlamı ve şeyi var.
Evet.
Yazarı da çok seviyorum. Öyle. <laughs>
<laughs>
Bu kadar.
Biz yılı böyle tamamladık. İnanılmaz keyifliydi.
Güzel bir keyifli. Evet, güzel bir şeydi.
Ve bir zafer hissi var. Başardık.
Güzel bir keyifliydi diye bir cümle kurdum.
Evet.
<laughs>
<laughs> O kadar okumamıza rağmen.
Edebiyat yapma. <laughs>
Edebiyat.
İşte ama biz yazabiliriz demedik.
<laughs> Ya harika bir seneydi. İnşallah daha çok böyle kucağımızda tutamadığımız sayıda kitapla bir sonraki sene haberleşelim, karşınızda olalım.
Evet. Kesinlikle. Karşınızda oluyoruz.
Evet.
Hoşçakalın.
Sevgiler.